Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Minecraft Bedwars videosuyla daha beraberiz. Genelde bu tarz oyunlar çekmiyoruz biliyorum ama bu sefer bir farklılık olsun diye son oyuncuda Bedwars çekiyoruz. İzlenir izlenmez pek de umurumda değil açıkçası. Öylesine canım çekti, girdim. Bu arada yanımda Semih var. Hoş geldin Semih. İki kişilik giriyoruz.
Buldum.
Semih'in sesi kesilerek hoş buldum dedi. Arada bir Semih'in sesi kesiliyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Neden uzun süredir video gelmiyor? Arkadaşlar ben bayağıdır bir internet fibere geçmekle uğraşıyorum, 1000 megabit'e. 1000 megabit'e daha yeni geçebildim. Bir hafta falan oldu. İşte 1000 megabitin şu anda hızı çok iyi olduğu için artık video yüklemek ezimet değil. Çok daha güzel. Yani direkt yükleyebiliyorum. Ama eskiden ezimetti. Gerçekten yükleyene kadar canım çıkıyordu. Yüklemeyi bırak, bir de render'da uzun sürünce yani neredeyse 1,5 gün full yüklemeye gidiyordu. Berk'in de aynı şekilde interneti benimkinden de beterdi. 1 megabit falan alıyordu. 1 megabayt indiriyordu saniyede yani. O yüzden yeni internetlere geçtik. Artık tam gaz devam etmeyi düşünüyoruz blok. Oyun bir anda öyle bir drop yedi ki anlatamam.
Hemen.
Bekle. Patlat. Koy şuraya direkt. Şöyle koy. Ne yapıyor lan bu? Kaç kat daha kaplayacak? Kır. Güzel.
Ben base'e gidiyorum. Sen buradayım.
Sen base'e git. Ben direkt buradan gidiyorum. Bu arada arkadaşlar bizim taktiğimiz budur. Önce yanımızı bitiririz. Sonra obsidian oluruz. Elmasları alırız. Güçleniriz. Hepsini döveriz. Taktiğimiz budur. Bu videonun gelmesi büyük ihtimalle 2-3 saniye sürecek. Çünkü 950 megabit upload arıyorum arkadaşlar. Yani çok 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 iyi bir hız. Gerçekten azımsanmayacak bir hız. O yüzden acayip rahatım yani video yükleme açısından. Eskiden ben belediyede staj yapıyorum arkadaşlar. Belediyeye videoları götürüyordum. Belediyede yüklüyordum. İnternet o kadar yavaştı ki yani yetişsin diye mecburi olarak. Semih, arkamda adam var.
Geliyorum. Çekil lan.
Baba nasıl kaçıyor bak. Şöyle eşek.
Sana saldım ben onu. Şunu bekleyelim arkadaşlar. Altı olalım, hem kılıç hem de zırhı yükseltiriz.
Hatta benim arkamdan geliyorlar bu sefer de. Kaç sen Beyze.
Kaç kaç.
Sen az önce benim altımı mı kırdın?
Hayır, orayı kırdım, adamlar gelirse düşürecektim.
Ha.
Sen şu yünleri kırsana.
Ama bir tane
Hemen obsidyeni oluyoruz arkadaşlar. Hop hop. Adam geliyor, adam geliyor.
Oh.
Öldü.
Oh. <laughs> Nereye uçurdu lan beni o?
Şimdi direkt obsidyen yazacak şey. Gel.
Beklesene.
Eşyalara gel. Güzel.
Yazmazsa ayıp olur.
Yazabilir. Belki de mutesi vardır. Yazamaz, bilemiyoruz.
Hı.
Olabilir öyle şeyler. Kim kalmış? Turkuaz, yeşil, mor. Şimdi ne yapacağız? Bir hedef alıp adamlara gideceğiz ve turkuaz bize gelmekte erteliyor. O yüzden hedefimiz turkuaz oldu.
Yani.
Bize geliyor Semih.
Oh. Bu sefer de ben onu uçurdum.
Kendini çok zeki. Sen soldan gitsene. Git turkuazı kır.
Peşindeyim ama şu an.
Aa, kırıldı zaten.
Tamam.
Enayi.
Tamam o zaman hadi. Elimizdeymişken moru da kırarız. Güzel olur. Eğlenceli olur. Moru çaldı.
Bu bizi yolda atmasın ya.
Ula! 20 gidiyorum.
Hı.
Ebesinin nikahını uçurdu. Neyse. Bir şey olmaz arkadaşlar. Hemen şuradan.
Neyse gelmiyorlar peşimden.
Şöyle.
Ben de
Bu arada arkadaşlar küfürden rahatsız oluyorsanız yazabilirsiniz ya da ne bileyim videoyu da kapatabilirsiniz dediği gibi.
Heh, oh.
Arkadaşlar bu sekmiyor. Heh, aldık, tamam. Şuradan hemen eşyaları alalım.
Bu arada son oyuncuda oynuyoruz arkadaşlar. Başka hiçbir yerde oynamıyoruz. Hypixel veya CraftRise diye oynuyor musunuz diye sorarsanız oynamıyoruz ki. Hypixel'de zaten öküz gibi ping var. CraftRise'ın da hitleri hiç hoşumuza gitmiyor arkadaşlar. Gerçekten hiç beğenmediğimiz bir hit tarzı var.
Kaç.
Kalite değil ya. Hit vuruş tarzı. Vuruş stili hiç hoş değil animasyon veya şey olarak. Sekme bakımından. Adamların sekmesi mesela. Son oyuncuda biraz fazla abartılı. Doğru ama şöyle bir şey var. Olta abartılı.
Lan burada Ender Pearl varmış galiba.
Lan nasıl düşmedi o? Ay eşşoğlu eşek düşmedi ya lan. Kaçmış. Gel eşyalara gel. Fırlattım, Ender Pearl atmış.
Aynen.
Puştu. Gene geliyor Semih.
Al şunları. 6 tane.
Dursun şimdilik ya. Aa. Yeşil onu attı.
Ben ona farklı bir tarife uygulayacağım şimdi. Bak bu tarifeden.
Ne o? Alev topu. Patlat kıçını.
Yok.
Ne?
Yok ya, laptopum yok.
Ne tarifesi?
Demir kılıç tarifi. Demir kılıç tarifi.
Tarifeye bak amına koyayım. Bende de demir kılıç var.
Oh, oh.
Sekmiyor bu arada. Gel. Gel Semih.
Abim bizi trollüyor.
Ya abim mal zaten. Abinin o dayak yediği video var ya hani, harika.
Kimden?
Sende.
<coughs>
Sizin harika dövüşünüz var ya.
He. Lan düştüm.
De ki Kadir onu paylaşacakmış de.
Kadir Fight Club videosunu paylaşacakmış. <laughs> Lan kırılıyoruz. Kırılıyoruz. <laughs>
Arkadan gelen ses Yusuf'un sesi.
Oluyor.
Yusuf'u davet etsene, videoda onun da sesi olsun. Gelsin onunla da muhabbet edelim.
Abi Kadir video.
Bundan hiçbir şey de yükseltemiyormuşuz.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Yusuf Bey, nasılsınız efendim?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ya Yusuf Bey, neden böyle ayıp ayıp şeyler yapıyorsunuz, videoyu trollüyorsunuz?
Ya ne bileyim ya, canım sıkıldı birden öyle ses.
Canınız sıkılınca videoyu trollemeyin lütfen Yusuf Bey. Ayıp oluyor yani.
Ayıp yap. Çok ayıp yapıyor ya.
İlla yani Ankara'daki nüfuslu arkadaşlarımızı mı arayalım kardeşim?
Ara sorun değil.
<laughs> Hani bir tane video vardı ya, diyordu illa Ankara'daki nüfuslar <laughs> şey neydi? Çevresi iyi olan mı diyordu? Ne diyordu lan o? Bir şey diyordu. Onları mı arayak diyordu. Ondan sonra o da ara ara diyordu ya lan. Ondan sonra diyordu alo merhaba Atatürk mü diyordu ya. Aklıma o geldi. Biliyor musunuz onu?
<laughs>
Evet,
Bilmiyoruz.
Dayak yiyordu sonra. Neyse videoda görürsünüz. Ben videoya koyarım büyük ihtimalle o sahneyi zaten. Yüklemek 5 dakikamı alacağı için video 5 dakika sonra yüklenir.
Hayır, ben de bunu anlamıyorum. Yani 2-3 saat değil de 10 gündür desek nereden bilecek bu amir? İlla Ankara'daki nüfusu dostlarımızı mı arattırak yani?
Lan sen beni tehdit mi ediyorsun lan?
Ay.
Gel ara, gel.
Yok amirim, ben o manada şey etmedim ya.
Hangi manada şey ettin lan? Bunun başka manası mı var? Gel lan ara, bekliyorum, gel.
Ben şimdi kimi arayacağım baba?
Ne bileyim lan. Gel gel, gel. Ha. Buyur.
0 312 çalıyor. Alo! Anıtkabir mi? Atatürk'le görüşecektim. Ney? Atatürk öldü mü? Hayır. Atatürk ölmedi. Kalbimizde yaşıyor.
Lan yürü git. Bir de popülizm yapıyor. Telefonun kablosu bile bağlı değil.
Video baş,
Sadece render biraz uzun sürer. Bu arada bir maç atacağım çünkü bakayım şimdiden çok az olmuş lan, 10 dakika olmuş. Neyse 10 dakika kafi bence ya. Daha uzatmaya gerek yok.
video baş,
Çok uzun olursa olmaz.
Videoyu trolleyen eş
Olmaz. Evet.
video baş.
Yusuf bak beni sinirlendirme. Senin elinde ifşalarım var ha. Benim elimde senin ifşaların var. Onları bana paylaştırtma Yusuf.
atıyor.
Valla olmaz olmaz olmaz.
Bize geliyorlar Kadir abi.
Bize mi geliyorlar? Onlara selam söyle o zaman.
Evet.
Başlık ne olacak?
Kadir abi bence At Yusuf'u paylaşabiliriz.
Sen base'i tutabildiğin kadar tut, ben intihar ettim, geliyorum. At Yusuf'u da paylaşabiliriz. Bir de Yusuf'un domalıp da arkanda mal mal hareketler yaptığı bir tane fotoğraf var elimde.
<laughs> Ne? İş girişti.
Yusuf senin arkanda domalmıştı, tamam mı? Böyle mal mal hareketler yapıyordu. Öyle bir fotoğraf var benim elimde.
Aha. Koymalıyız bunu. Bence yani.
Yani.
Koyarsanız böyle
Adam kendi TNT'sine uçtu lan.
Kadir.
Lan bu ne lan?
Kadir ben bir soru sorup gideceğim.
Hadi güle güle. İşte bu dostum, GG. Kazandık.
Kadir.
Efendim sor.
Bir soru sorup gideceğim.
Hı, sor tamam hadi. Ne?
Video başlığı ne olacak?
Ha?
Video başlığı ne olacak?
Videoyu trolleyen At Yusuf'un dom alıp
<laughs> Evet. Videoyu trolleyen At Yusuf'un izdihamı.
Ha.
Olur mu Yusuf?
Like gelir mi acaba?
Yok gelmez şu an, o yoktur evde. Değildir bile o. Belki de bilmiyorum. Neyse bu arada CS'de çekebiliriz arkadaşlar.
her like
CS'de oynuyoruz bu aralar. Yani aslında videolara yoğunluk gelecek ama şöyle. Videolara yazın daha çok yoğunluk gelir. Çünkü ben yazın full evde olacağım. Evde olacağım ve evde boş olacak. Kimse olmayacak yani evde. Ben İstanbul'da olacağım için annemler, yani babaannem bir de kardeşlerim Erdek'e gidecekler yazda. Onlar orada olduğu için çok daha rahat bir şekilde video çekebileceğim. Yani yazın neredeyse her gün benden video gelir. O yüzden şimdi takipte kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Her zamanki klasik şeyler işte. Kendinize iyi bakın. Ne diyorsun Yusuf?
Lan ben sana şimdi 100 tane yorum atıp geliyorum.
<laughs> Tamam. Yusuf bot atıyor arkadaşlar. Yusuf'u buradan silin arkadaşlar lütfen. Yusuf'u linçleyelim. Botçu Yusuf.
Uzaya fırlatılacak maymun gibi hazır.
Yeni bir at bulduk. Botçu Yusuf. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada daha geçiyoruz. Yusuf'u linçlemeyin. Yusuf bizim canımız, ciğerimiz, kuzenimizdir.
evet.
İyi günler dilerim.
Her like.
Görüşmek üzere. <laughs> Her like bir TL. Hadi bay bay.